E Y T ile ilgili olarak çalışma grubu oluşturulduğunu söyleyen Bakan Bilgin, bakanlık bünyesinde çalışma grubu oluşturduk. Maliye Bakanlığı da sürece katılacak. En uygun formülü devreye sokacağız dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T ile ilgili olarak çalışma grubu oluşturulduğunu söyledi. Bakan Bilgin, bakanlık bünyesinde çalışma grubu oluşturduk. Maliye Bakanlığı da sürece katılacak. En uygun formülü devreye sokacağız dedi. A Haber'e konuşan Bilgin şöyle dedi. Bir sayı ve içerik veremem ama çok sayıda formül var. Alternatifler var. Bu alternatifler üzerinden çalışmalarımızı yapacağız. İşin bir mali boyutu var. Çalışmamız bir noktaya geldiğinde Hazine ve Maliye Bakanlığı da çalışmamıza katılacak. Onların da bu formüller üzerinde hesaplamalar yapmasını bekleyeceğiz. O formüllerin her birinin ayrı maliyet hesabı yapıldığında Cumhurbaşkanımıza sunacağız. Kararı Cumhurbaşkanımız verecek. Poster. Çalışmayı tamamlayıp sendikaların da taleplerini alacağız diyen Bakan Bilgin, yıl sonuna kadar meclise sunamazsak, en geç Ocak ayında bu düzenlemenin meclise sunacağız ifadelerini kullandı. E Y T bekleyenler için formülü açıkladı. Söz konusu prim günlerin Sosyal Sigortalar Kurumu için geçerli olamayacağını belirten S G K uzmanı Erdursun, E Y T S S K'da yedi bin yedi bin iki yüz dokuz bin gün istemez. Bağkur ve emekli sandığında ise durum farklı. E Y T çıksa dahi kadınlar yedi bin iki yüz, erkekler dokuz bin güne tabidir. Bağkur ve emekli sandığında E Y T yasası çıkmadan önce de kadınlardan yedi bin iki yüz, erkeklerden dokuz bin gün isteniyordu. S S K'da ise beş bin gün. Bence E Y T mağduriyeti sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olmuş, S S K'da kadın yirmi erkeklerde yirmi beş yıl beş bin gün tamamladığında, Bağkur ve emekli sandığında kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin gün tamamlandığında emekli olunacak şekilde çözüme kavuşturulmalıdır ifadelerini kullandı. Çalışmaların başladığı E Y T'de Ekim ayında kamuoyu ile bir paylaşım yapılması beklenirken, bu konuda yasanın Ocak'ta çıkacağı ifade ediliyor. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T, konusunda üzerinde çalışılan emeklilik şartlarında maaştan kesinti yapılması, belli bir yaş bareminin konulması, belli bir primi tamamlayanların yaşa bakılmadan emekli edilmesi gibi formüller öne çıkıyor. Ancak bunlardan en çok telaffuz edileni ise kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin prim günü ile emeklilik hakkı verilmesi oldu. Çok konuşulan bu formül için sosyal güvenlik uzmanı, S G K, Özgür Erdursun açıklık getirdi. Konuyu bir örnekle açıklayan Erdursun şunları dile getirdi. yedi bin veya dokuz bin prim günü şartı getirirlerse şayet emeklilikte yaşa takılmış kişileri emekli edemezler. Bu sefer bu durum bir avantaj değil, dezavantaj oluşur.
Örneğin bir çalışan beş bin altı yüz prim gününü tamamlamış ve emekliliği de üç yıl sonra. Bu kişiyi dokuz bin prim günü ile emekli etmek isteseler üç bin dört yüz prim günü eksiği kalır. Bu üç bin dört yüz günü de dokuz virgül beş yılda tamamlar ve üç yılda emekli olması gereken kişinin emekliliği dokuz yıla uzar. Bu mümkün değil. Bunu hiç kimse kabul etmez. Böyle bir yasanın çıkması demek E Y T'lilerin sorunlarını çözmek olmaz. Emeklilikte yaşa takılanların emekliliklerini uzatmaları anlamına gelir. E Y T'li bir bir beş milyon kişi varsa bir sonraki yapılan organizasyonlarda oralarda on beş milyon kişi yer alır.